Kendimi şöyle tanıtayım. Serdar Çankaya, Ankara. 1968 doğumluyum. Evliyim, bir çocuk babasıyım. Biz sigortacılığa başlamadan önce büyük abimle mali müşavirlik olarak hizmet görüyorduk ve ben onun yanında ofis boy olarak çalışıyordum. Bir gün abim dedi ki ya ben ofise bilgisayar alacağım. Muhasebeyi bilgisayarla tutacağım. Muhasebe işini de böyle yapacağız. Ben o güne kadar muhasebe ofisinde muhasebecilik yapıyordum. Abime dedim ki ya abi böyle bilgisayarla bu işi nasıl yapacağız? Sen dedim o zaman şu sigortacılığı bana göster de. Ben dedim bu sigortacılığı yapayım, sen bilgisayarla muhasebeni yap dedim. Olay o gün başladı. Yani tamamen bilgisayara muhasebenin geçmesiyle sigortacılık hikayesi başladı. 30 yıllık sektörde faaliyet gösteriyorum. Tekli acente olarak başlamıştık bundan 30 yıl önce Şark Sigorta olarak. Hani Şark Sigorta deyince de çok yaşlı gibi gözüküyor ama o kadar da yaşlı değilim. <laughs> Daha sonra da işte Şark Sigorta'ydı, Halk Sigorta'ydı, Alyans Sigorta diye devam ederek bugün çoklu bir acentelik olarak Ankara'da faaliyet gösteriyoruz. İlk acentelik başlangıcımızda da 30 metrekarelik bir ofiste başlamıştık. Bugün 350 metrekarelik bir ofiste faaliyetimize devam ediyoruz. Gelişen süreç içerisinde 2009-2010'lu yıllarda trafik sigortasının fiyat farkları serbest tarifenin olmasından kaynaklı olarak çoklu acenteliğe geçmek zorunda kaldık. Bugün 22 tane sigorta şirketin acenteliğini devam ettiriyoruz. 350 metrekareli bir ofisin içerisinde 15 tane personel, bir 60'a yakında arkadaşımızla çalışıyoruz. Üretim kaynaklarımızla birlikte çalışıyoruz. Ağırlıklı olarak oto dışı faaliyet gösteriyoruz. Quick Sigorta'yla nasıl tanışıp acentesi oldu? Quick Sigorta'nın kuruluş amacı biliyorsunuz trafik sigortasının hiçbir kimsenin yapmadığı dönemde Quick Sigorta çıktı ve dijitalden trafik sigortası kesmeye başladığımızda biz de sektörü takip ettiğimiz için acentelik başvurumuzu yaptık. Akabinde hemen evraklarımız geldi ve biz Daha ne zaman tescil olacak, ne zaman poliçe kesmeye başlayacak diye sorduğumuzda dediler ki biz sizin şifrenizi gönderdik, ekranınızı açıp poliçe kesebilirsiniz dediler. Ve süreci o şekilde başladı. Çok hızlı başvurunun akabinde hemen başladık yani. O günden bugüne de devam ettiriyoruz. İşlerimin yoğunluğundan kaynaklı olarak pek gitmeyi de düşünmüyordum. Klasik acenteler toplantısı gibi diye düşünmüştüm. Ama sonra da davete icap etmek gerektiğini düşünerek okulun da açılışı olduğunu düşündüğüm için benim de hayallerimden bir tanesidir. İleride bir okulu açabilir miyim ya da bir okul açılışına fayda sağlayabilir miyim olduğu için özellikle okulun açılışına gitmek istedim. Ve okulun açılışında da çok da güzel oldu. Çok da güzel bir okul yapılmıştı. Tekrar teşekkür ediyorum. Toplantıya geçtiğimizde de çok heyecanlı, çok keyifli, çok eğlenceli bir toplantıydı. Quick Sigorta'ya teşekkür ederim. Beklentimin üstünde bir toplantıydı. Yani küçük bir başlangıç, yani çalışma başlangıcı oldu diyelim. Bir poliçe satışı ya da bir sigortalıya temas halinde olmadı da kendi iç bünyemiz içerisinde neler yapabiliriz, nasıl bir süreç geliştirebiliriz. Sigortalıya özellikle bu yeni çıkan poliçe priminin de kredilendirilmesi konusu beni biraz açıkça heyecanlandırdı. Büyük branş, büyük bedelli poliçelerde sigortalıya sunulabilecek güzel bir proje yani. Yani TSS çalışıyoruz. Özellikle bu yılı Yıldız Sigorta olarak TSS yılı kendimiz için ilan ettik. Hatta bugün onunla ilgili arkadaşlarla bir paylaşım yapacağız. Bir hedef, bir rakamsal hedef koyacağız ve onu başarı elde etmek için elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz. Quick'in TSS'sinde çok güzel bulduk sektörde. Yeni bir hareket, yeni bir can getirecektir. Yeni satışları özellikle arttıracaktır diye düşünüyoruz. Teşekkür ediyoruz Quick Sigorta'ya. Şimdi 2023'te niye Quick Sigorta ile daha çalışacağız diye gördüm. Birincisi sigortacılık fuarında Ahmet Bey'le tanıştım. Bizzat sektörün yöneticisi, sektörün Quick Sigorta'da yönetici, o samimi, o dostan ilgisini gördükten sonra ve Ankaralı olması ayrıca bir heyecanlandırdı beni. Ve kendisine o gün söz verdim. Quick Sigorta'ya gerekli, elimizden gerekli üretimde destek olacağımızı. Aynı zamanda buradaki bölge müdürü Neriman Hanım'a da söz vermiştim. Çünkü Quick Sigorta kimsenin olmadığı zaman bize trafik sigortasında ve diğer branşlarda gerekli desteği ve hizmeti vermek için elinden geleni yaptı. Bizim de ona başarılı olması için elimizden gelen desteği vermemiz gerektiğini düşündüğüm için bugüne kadar vermediğimi düşündüm ama 2023'te bu konuda kendilerine destek olacağıma söz verdim. İnşallah elimden gelen tüm desteği vereceğim. Güzel bir şey. İnsanların hayalleri olmazsa hiçbir şey yaşamaz. Öncelikle insanların hayal kurmaları gerektiğini düşünüyorum.
Ve kendim de bu yıl özellikle yıllardır düşündüğüm bir hayalim vardı. Sınırdan Türkiye turu yapmak aracımla. İnşallah bu sene onun bir başlangıcı olur. Yaz aylarında İstanbul'dan başlayarak sınırdan Ege, Akdeniz, Doğu ve Karadeniz turu yapacağım. Bu 3 gün sürer, 13 gün sürer, 33 gün sürer, 3 ay sürer hiç bilmiyorum. Ama kafamdaki böyle bir hayalim var. Benim en çok yapmak istediğim hayallerimden bir tanesidir. Bundan önce bir hayalim vardı. Yürüyerek Likya yolunu yürümekti. Bana bugün dönüp sorarsanız hayattaki en büyük zenginliği nedir diye o Likya yolunu yürümektir derim. İnşallah bu araçla da Türkiye turunu yaparım diye hayal ediyorum. Eşimle ilk tanıştığım günü hatırlıyorum. İstanbul'da bir sigorta şirketinin eğitim toplantısında tanıştık. Bir Fenerbahçe Galatasaray maçı vardı o gün. Ama ikinci gün Gençler Birliği Crux Rangers Avrupa Kupası UEFA maçı vardı. Ve Gençler Birliği 1-0 yeniliyordu. Eşim geldi bana dedi ki yeneceksiniz dedi. O gün <laughs> tanışmıştık. Futbol sayesinde. Şule seni çok seviyorum bir tanem, canım aşkım. Dağları 20 yıl sonra nerede görmek isterim de öncelikle vicdanlı bir insan olmasını, topluma ve tüm dünya insanına faydalı işler yapmasını isterim. Ticari tercihi, mesleği kendi tercihidir. Hangisini tercih ederse saygı duyuyorum. Ama önce vicdanlı, iyi bir insan olsun. Sevgili oğlum Dağlar, seni çok seviyorum.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.